Uzun boylu, yakışıklı mı yakışıklı bir rakamı varmış. Böyle gördüğün gibi asker gibiymiş, şapkası varmış, dimdik duruyormuş. Ama çok yalnızmış. Bir gün yalnız yalnız yine dolaşırken o da ne? Çok güzel bir sıfır görmüş. Sıfır da birden çok etkilenmiş. Çünkü çok yakışıklıymış. Bir de sıfırın güzelliğine vurulmuş. Birbirlerine aşık olmuşlar ve evlenmişler. Evlenince güzel bir aile oluşturmuşlar. Bu ailenin adı On ailesiymiş. Bir ile sıfır yan yana gelip evlenince on olmuşlar. Çok da mutlu olmuşlar. Sonra küçük çocukları olmuş. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Onlar da büyüyüp kendi yollarına gitmişler. Farklı farklı hayat kurmuşlar. Ama bir ile sıfırın birleştiği on hiç ayrılmamış. Çünkü onlar hep beraber olmuşlar. İşte bugünkü sayımız on. bir ve sıfır rakamından oluşuyor.